Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum. Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mila? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber.
Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ya neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam? Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o, onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye, sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağımı sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, %100 haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafını bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağlayacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana.
Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya kandı numarama. Aa, biber olmaz. Bırak onu Diana yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi. Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin. Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede? Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Sorun mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Düşündüğümden bile daha lezzetli. Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin. Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popit yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popit yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popit olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popit aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım. Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızma, baksana nasıl bir popit oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popitimi yalarken ben de çikolatalı popitini çabucak yiyeceğim. Baksana, haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popitim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil.
İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli olmayız biz. Buraya nasıl geldik? Vay canına, şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet, bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Karılmış gibi görünüyor. Bir yanlış şey var. Anladım. Bu tatlı bomba. Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır, hepsi benim. Vay canına, her şeyi o kadar çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İlk defa kronometreyi yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur, bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Vay canına, şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duydum. Endişelenmeyin, sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be, düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Vay canına, çok yüksekte. Mary, bombayla ne yapacağız? Panik yapma, bir planım var. Tam gereken. Mary, bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? Hayır, hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum, bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir. Vay canına, burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Lütfen tahmin et. Hazır. Ne, kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır.
Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangimiz daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır, ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen. İntikamım acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops. Çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Ha, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Ah, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin. Önce ben açıyorum. En sevdiğim Kinder Sürpriz çok fazla. Harika, bende de var. Tam 6 tane. Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde? Kimde gerçek? Yaşasın, şanslıyım, gerçekmiş. Her şeyi çabucak açmak gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. Sütlü çikolata, bayıldım. Vay canına, içinde de M&M şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli.
Vay canına, ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Iy, gerçek yumurtaymış. Ne iğrenç bir şey. <laughs> Hak ettiğin de bu. Bu hiç adil değil. Umarım bir sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır, burada da yumurta sırası var. Nefret ediyorum. Iy, iğrenç görünüyor. Bu en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına, çikolata topları, bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek Kinder Sürpriz yemek istiyorum. Chelsea, izin ver birini deneyeyim. Hayır. Kinder birini nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea, sen çok açgözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun? İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Bekle o zaman. Aa, hayır, gözüm. Kirli oldu. Senin şakan pek iyi değildi. Ay, iğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Ups, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet alırız. Lezzetli görünüyor. Mary, deneyebilir miyim? Hayır, bu sadece benim için. Of, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Vay canına, ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtalarım mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim. Başlıyorum. Vay canına, McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, bende de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım. Vay canına, bu harika.
Vay be, bunlar M&M's şekerli. M&M's çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama. Oh, hayır, yardım edin. Sırılsıklam oldum.
No!
<laughs> Kola duşunu nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups, ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması da çikolatalı mı acaba? Evet, tam bir zevk. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vay canına, orada yenilebilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ben de deneyeyim. Ay, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme, al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın.